Merhaba arkadaşlar, ben Baran ve bugün Xbox'ta sizinle birlikte GTA 5 oynayacağız. Yanımda da Furkan var. Furkan merhaba de.
Ben Merhaba.
<laughs> Şu anda benim telefonumdaki Skype'tan konuşuyoruz. Belki bunu Furkan'ı <laughs> duyamayabilirsiniz. Her neyse.
Duyamayabilirsiniz, evet. Oha, benim sesim ta buraya kadar geliyor ne? Ben senin yanına geleyim.
Kanka ben de geliyorum yanına senin.
Bu arada GTA 5 değil GTA 4 ne alakası olabilir mi abi?
Abi GTA 5'i çekmemiz için gold almamız lazım.
Oha oha.
<laughs>
Hayır. Oha, adamın tişörte gel. <laughs>
Adama işkence.
Araba patlıyor. Dur, araba patlayacak.
Kanka bak Gold Comet.
Hani bir dakika dur bakacağım. Gel lan bak.
Yo lan bu kırmızıymış lan.
<laughs> Aslan.
Fuck yeah. Kırmızı daha iyidir. Kanla. Öldün mü lan?
Adam kaza yaptı.
Arkadaşlar GTA 4'ü online oynamak için internete girmeniz lazım. Bunu bilmeyen var mı?
Vay be. Allah ya abi.
<laughs> Oo, silah çıkardı. Lan silah çıkardı.
<laughs> Oğlum gel.
Kaçın. <laughs> Kaçan Z.
Ben çıkardım.
Sen kovalayan Z'sin.
Oğlum ya. Ben kovalayan değil.
<laughs>
<laughs> Sen kovalayan değil. Nerede? Oo, adam nereye gitti? Gel gel çarpışalım.
Can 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 can.
Gel. Gel çarpışalım. Adam çarpışalım diye bakıyor gidiyor ya. Allah'ım. Abi bu araba durmuyor mu?
Can buldum. Can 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 can. Ye can.
Ne can?
Can diyorum, can demiyorum.
Can cana.
Bir dakika şu oyunun bir dur. Vurma. Heh tamam. Her yer karanlık.
Arabana bineceğim, arabana bineceğim.
Tahmin.
La bir dur dur. Bir vursana öleceğim var. Can can can.
<laughs> Hayır. Adam öküz gibi sıkıyor.
Ölme ulan. Hayır. Oha, 12 metre. Ayağım çok güzel.
Adamı öldürdüm, kaçıyorum.
Kaçın.
Kaçın. Bir dakika, bu ne? Mavi şey.
Mavi şey.
<laughs> Mavi şey.
Mavi şey.
<laughs>
Mavi şey, mavi şey, mavi mavi mavi.
Aa, zırh zırh zırh.
Mavi şey.
<laughs> Zırh buldum.
<laughs> Mavi şey, mavi şey.
Yeah.
Mavi şey ben de, mavi şey.
<laughs> Yeni çıktı. <laughs> Sana doğru geliyorum lan. Adam kaputuma ne kadar sıkmış. Kaputum patlayacak resmen.
Abi sana sıktım sıktım hayvan gibi ölmüyordun ya. Bir de Holo.
<laughs> Şu anda size baya kötü geliyor herhalde. Dur bir dakika, düzeltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Düzelmiyor re.
Evet.
Her neyse. Sonuçta ne yaptığımızı görebiliyorsunuzdur eminim ki.
Taksi çarptı. Oo hayır.
<laughs> Yeee.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar bizi Xbox'tan ekleyebilirsiniz. Ve 1 dakika 59 saniyemiz kalmış ki benim bayağı bir video silmem lazım. Neyse, bu bölümü burada bitirelim. Başka bir bölümde görüşmek üzere.
Bak sıkıyor.
Öldün mü?
Bak sıkıyor.
Tamam özür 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 özür.
Adamı öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim adamı. Adam gibi.
Hala sıkıyor mu?
Hayır.
Sıkacaksın mı?
Kovalama aşaması.
Her neyse dur. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.